Efendim babacığım?
Ne yaptınız lan? Sesiniz çıkmadı.
Çıkarıyoruz abi, çıkarıyoruz da. Herif yedi kat yerin altına gömmüş parayı. Magmadan para çıkarıyoruz. Yalnız çuval çuval çıkıyor abi ha.
Tamam, dükkanda buluşuruz.
Tamam babacığım.
Oğlum bu parayla tabii saadet olmaz be. Bu bayağı zincirleme saadet. De, voleyi bir ince koyduk ha.
Ay babanın. Bitti bu iş.
Bir inceden bitti herhalde. <laughs>
Abi Şadan'ın parasını kaptıran yetmiş üç kişinin adresleri ve yatırdıkları paralar burada.
Vallahi Ferdilerin hesaba göre çıkan para bu yetmiş üç kişinin hesabını karşılamıyor bile.
Parayı kaptıranların hepsi yastık altlarını ve ikramiyelerini yatırmışlar.
Ne yapacağız peki Kando abi ya?
Bize yakışanı.
Abicim son adrese tamam, işlemimiz tamamlanmıştır.
Oh be abicim ya. Yani kim bilir ne hayalleri vardı ya.
Olacak yine hayalleri. Koduk paralarını işte.
Ya görünce ne kadar çok sevinecekler.
Yalnız Derya babana hiç para kalmadı biliyorsun değil mi?
Sen öyle san.
Oha abi, bu kaç ayar, bu kaç gram ya?
Yarencim o var ya çok ayar. Tuncer bunu görünce var ya dibi düşecek dibi.
Bu da Ponzi Şadan'dan Ali Rıza Kaptan'a.
Ya abi sen ne güzel bir adamsın ya.
E hadi biz de sarılalım, bizim de bir saadet zincirimiz olsun.
Hadi.
Kızım çok teşekkür ederim. Her şey çok güzel olmuş. Tam istediğim gibi.
Ay vallahi fenalık geçireceğim Derya. Yeter artık, teşekkür teşekkür. Ben yapmayacağım. Kim yapacak bunu kızım? Artık barışırsanız çağırırsın herhalde eve.
Çağırmaz mıyım? Çağırmaz mıyım ben kuzumu? İlla görecek. Çatlar yoksa meraktan. Tamam. <laughs> Tamam.
Neyse hadi ben kaçtım. Sen de fazla şey etme.
Şey etme ne etmeyeyim? Ne? Salak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?